Evet, bu 30. soruda bir arıza kaldı mı?
Gelmedi.
Görüntü gelmedi mi?
Gelmedi. İsterseniz iptal edin şeyi, paylaşım, sonra bir daha yapın isterseniz hocam. Çünkü dönüyor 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 duruyor.
Şey mi, ekran paylaşımı mı?
Aha.
Tamam. Ekran paylaşımı.
Başkası da var mı? Sadece bende mi bu durum?
Ekran paylaşımını iptal edeyim. Bir daha yapayım. Oldu mu şimdi?
Yok hocam, hala gelmedi.
Link.
Hocam, hocam benim biraz şarjım az da ben başka bir yerden bağlansam olur mu?
Efendim. Olur tabii ki. İstediğin yerden bağlan.
Teşekkür.
İsterseniz ben bir daha çıkayım gireyim hocam. Belki de bende problem var.
Linki mi yenilesek?
Gelmiyor hocam.
O zaman linki iptal edip bir daha bağlanalım. Belki o şekilde olur.